Gözüküyor buradan sen.
He. Bak bak sıkıyor bak. Sıkmadı. Belki de mermisi yok ha. Ağzına veriyor, sıkamıyor.
Var abi, elinde var ya.
Çıkın çıkın.
Balkonda.
Silahlı adam var. Yola ateş ediyor.
Bu neymiş ya?
He? Gelme şunlara yolu kapattı.
Anne bu kadar.
Daha daha bak daha daha. Kırmızı ya, kırmızılı. Balkonda.
Öyle mi?
He.
Aldım ama adamlar havaya ateş ediyor.
Aha.
Savaş çıktı burada.
Hadi kaçtı.
Düştü ha. Koş koş çökün biriniz hemen. Koş. Düştü oradaki.
Evet, an itibariyle Cumhuriyet Mahallesi'nde polisle bizim Yaylı Osman çatışıyor.